Evet, yeni videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Sonunda beklenen soru cevap videosu geldi. Kanalımızın ilk videosu da soru cevap şeklindeydi. Tekrardan bir soru cevap videosu çekelim dedik. Espacio Kafe'deyiz arkadaşlar. Kamera arkasında yine kameramanımız Sefa var. Oradan sorular gelecek.
Kameraman Sefa.
Ben de elimden geldiğince size soruları cevaplamaya çalışacağım. O zaman fazla uzatmadan soruları alalım kardeşim. İlk soruyla başlayalım. Buyur bakalım.
Evet, ilk soru soruyorum.
Heh.
Yüksek ağırlık düşük tekrar mı? Düşük ağırlık yüksek tekrar mı?
Şimdi o hedefe göre değişen bir şey aslında. Daha çok bulk zamanı veya büyüme zamanlarında ağırlığı arttırarak antrenman yapmamız gerekiyor. Ama definasyon zamanına yaklaştığımız zamanlarda vücuttaki yağ oranını azaltmak amacıyla tekrarlarımızı arttırıyoruz ki kastaki yani maksimum pump'ı verelim ve hem yağ yakımı hızlansın hem de adeledeki derinlikler, çizgiler artsın diye bu şekilde yapılabilir.
İkinci soruya geçiyorum.
Evet.
Fitness'a bir yıl ara verdim. Tekrar başlayacağım. Nasıl başlamam lazım?
Fitness'a bir yıl ara verdim. Tekrar başlayacağım. Nasıl başlamam lazım?
Aynen. Nereden başlamam lazım?
Şimdi bir yıl ara uzun bir ara. Yani tekrardan hafif hafif temel hareketlerle, ne bileyim vücudu ısındırarak yine yani ilk aslında çok basit bir cevap var bunun. İlk spora nasıl başladıysan tekrardan o şekilde başlayarak, tabii şey de önemli. Bir yıl ara verdi, bir yıl ara vermeden önceki antrenman süreci de önemli. Ne kadar süre antrenman yaptı, ne kadar süre antrenman yapmadım, bu da çok önemli. O süreye dayanarak yani eskiden bir kas kütlesi var mıydı, daha mı az bir kas kütlesi vardı, uzun süre antrenman yapıldı mı? Yani bunlar göz önünde bulundurularak tekrardan antrenmanlara başlanmalı.
Tamamdır. Üçüncü soruya geçiyorum.
Evet.
Abi ben yirmi bir yaşındayım. altı ay spora gidiyorum fakat gelişmem durdu sanırım. Nedeni nedir?
Nedeni ne olabilir? Yanlış beslenme olabilir, yanlış antrenman olabilir. Eğer vücutta kaslarda bir büyüme olmuyorsa yeteri karbonhidrat ve yeteri protein alınmıyor olabilir vücuda. Antrenman sistemini değiştirebilirsin. Aldığın kaloriyi arttırabilirsin, karbonhidrat, protein miktarını arttırabilirsin. Hep aynı bir çizgide gitmek yerine birazcık yöntemleri beslenmede olsun, antrenman biçiminde olsun bunları değiştirerek ilerlenebilir.
Bir sonraki soruya geçiyorum.
Evet.
Bel inceliği, karın güzelliği için ne yapacağız? Yardım demiş.
Aslında bunun cevabı çok basit. Bilinen bir cevap.
Kardiyo.
Tabii ki beslenmemize dikkat edeceğiz. Almamız gerektiği kadar kalori alacağız. Vücudumuz ne istiyorsa vücudumuza onu vereceğiz ve düzenli kardiyolarımızı yaparak bel inceliğini sağlayabiliriz.
Geçiyorum. Futbol mu bodybuilding mi demiş. Galiba senin için sormuş bunu.
Öf. Öf. İkisi de, ikisinin de yeri çok ayrı benim için. Uzun yıllar futbol oynadım. sekiz yaşımdan yaklaşık böyle bir on altı yaşıma kadar futbol oynadım. Futbolun yeri çok ayrı bende. Bodybuilding'in yeri de tabii bambaşka. İkisi çok farklı spor dalları. İkisini de yani tercih ediyorum. Hala da futbol oynarım halı saha maçlarında. Bodybuilding zaten aşk, sevda. Ona bir şey demeye gerek yok. Bunu da böyle cevaplayalım.
Tamam.
Zayıf halinde gelişmeye başlarken kullandığım programlar.
İlk zamanlarda başladığımda çift bölge antrenmanlar yapıyordum. Genellikle uzun süre çift bölge antrenmanlar yaptım. Nereden baksan ilk başladığım, yani hala da çift bölge antrenmanlar yapıyorum. Öyle daha iyi verim aldığımı düşünüyorum. Bu tabii kişiden kişiye de değişebilir. Ama ben uzun yıllar çift bölge antrenmanlar yaptım. Bazen tek bölgeye de döndüm ama hala daha çift bölge antrenmanlara devam ediyorum.
Tamam. Sonraki soru. Kilo alma sürecinde en etkili beş yemek demiş.
Kilo alma sürecinde en etkili beş yemek.
Evet.
Yani kilo almak için tabii ki yüksek kalori almak lazım ama bunu tabii pis olarak da alabiliriz vücudumuza, temiz olarak da alabiliriz. Hedefimize göre yine değişiyor. Pirinç en başta geliyor tabii ki. Onun dışında işte ne bileyim protein olarak et, balık, tavuk bunlar çok önemli. Et ürünleri. Onun dışında yulaf mesela sabahların vazgeçilmezi.
Yulaf var vazgeçilmez.
Ben kesinlikle her sabah yulafımı tüketiyorum. Pirinç unu kullanılabilir. Eğer çok zayıfsanız, e, hızlı bir şekilde kilo almanıza destek sağlamak istiyorsanız makarna da tüketilebilir. Kepekli makarna ya da normal makarna. Metabolizmanız çok hızlı, kolay kolay kilo alamıyorsunuz. Makarna da ekleyebilirim.
Tamamdır. Sonraki.
Yani karbonhidrat yani. Kilo almak için karbonhidratı evet.
Hele çok zayıfsan makarnaya falan abar.
Gömüleceksin, yumulacaksın yani. beş, altı, yedi öğün ne varsa yiyeceksin.
Evet.
Acımayacaksın.
Sonraki soru. Sakatlık geçirdin mi? Geçirdiysen nasıl atlattın abi demiş.
Vallahi çok şükür daha on iki yıldır spor yapıyorum. Bir sakatlık yaşamadım.
Maşallah.
Şöyle vuralım.
Evet.
<laughs> Adettendir. Herhangi bir sakatlık geçirmedim. Umarım bu devam eden süreçte de sakatlık geçirmem.
İnşallah. Sonraki soru. Eskiden bir yıla yakın fitness yapmıştım. Şimdi tekrar başlarsam eski halime hızlı döner miyim?
Bir yıla yakın. Tabii bir kas hafızası sonuçta oluşmuştur.
Aynen.
Bir kütleye ulaşılmış. Ee, kas bunu aklında tutuyor. Diyor ki ben daha önceden belli bir hacme ulaştım. Tekrardan antrenmanlara başladığında, beslenmeyi de güzel şekilde oturttuğunda eski haline daha hızlı. Tabii ilk sıfırdan başlayan bir insana göre çok daha hızlı şekilde gelişim gösterebilirsin.
Genetiği nasıl değiştirir? Sol kol kırk üç, sağ kırk beş, kırk dört buçuk ne yapılabilir? Genetik nasıl değiştirilir?
Vallahi genetik değişmez. Kardeşim ilk önce onu söyleyeyim. Genetik değişmez ama bir tarafın küçük bir tarafın daha büyükse e, küçük olan tarafına ekstra ne bileyim birkaç tek, e, birkaç set daha çalıştırabilirsin. Oraya özel ekstra farklı hareketler uygulanabilir. Ama genetik değişmesi diye bir şey yok. Genetiğin neyse odur yani.
Tamam. Sonraki soru.
Evet, sonraki soruyu alalım.
Belin kaç santim demiş.
Belimi daha dün ölçtüm arkadaşlar. Belim şu an seksen beş santim. Tam.
Tabii tam bu da şey değil yani. Su var vücutta, hafiften çıtırdan. Yağ oranım şu an tahminimce yüzde dokuz falan, yüzde sekiz yüzde dokuz arasında bir şeydir. Daha da incelebilir. Yani nasıl diyeyim?
Yarışma zamanı seksen.
Daha da düşer. yetmişlere düşer. Yani ye-, tam yetmişlere düşmez. yetmiş sekiz, yetmiş yedi, yetmiş altı o civarlara düşer yani.
yedi. Aynen öyle, o civarda. O da çok fark ettirir zaten bayağı.
Aynen. Ettirir. Benim bayağı ince ama.
Evet.
Normalde. Evet, diğer soruyu alalım. Nasıl hızlı ilerliyoruz biraz? Yoksa gayet iyi değil mi?
Bence iyi ya. Aynen, takır takır.
Süper.
Fitness yapmasaydın hangi işle meşgul olurdun? Hattap Öner sormuş, ismini vermiş.
Fitness yapmasaydım hangi işle uğraşırdım? Yani. <laughs>
Vallahi elinden iş geliyor abi senin.
Abi fitness yapmasaydım, hatta şu anda bile ticaret ya.
Böyle şeyler yapıyorsun.
Ticaret yapardım. Yine yap- yapıyorum yani. Yine ticaretle ilgileniyorum. Yine ticaret yapardım yani. Al sat. En güzel abi. Ticaretten iyisi yok. <laughs> En güzel para kazanma yöntemi. Ticaret.
Sonraki soruya geçelim.
Evet.
Abi hiç sporu bırakma gibi bir durumun oldu mu? Demiş.
Sporu bırakma gibi bir durumum ara verdiğim zamanlar oldu. beş ay, altı ay sıkılıp ara verdiğim zamanlar oldu ama tamamen bırakma gibi bir durumum olmadı. Sıkıldığım zamanlar oldu mu? Motivasyonum düşük olduğu zamanlar oldu mu? Oldu.
Herkes de olur.
Ama tabii herkes de illa dönem dönem oluyor. Çünkü insan artık bir yere kadar diyet yapıyorsun. Her gün aynı yemekleri yiyorsun. Sıkılıyor bir yerden sonra ama işte hedef koyman lazım kendine. Bir hedef olduğu zaman, hedefini koyduğun zaman ona odaklanıyorsun. Ona göre sen de hareket ediyorsun, devam ediyorsun.
Tamam. Sonraki soru nerelisin demiş.
Bulgaristan göçmeniyim.
Hemen geçiyorum.
Evet.
Düşük karb ile kas yapılır mı? Yani iki yüz gram falan karbla demiş. iki yüz gram karbonhidratla kas yapmak.
Yani düşük karbla karbonhidrat bir kere büyümek istiyorsanız karbonhidrat arkadaşlar çok önemli. iki yüz gram karbonhidrat, yani onu da şöyle cevaplayayım, yine o kişiden kişiye göre değişir. Kilon, boyun, yaşın, metabolizman, yani bunlar hepsi etki eden faktörler. iki yüz gram karbonhidrat az ama düşük karbonhidrat az.
Bence de.
Yani kas yakı-, yakımına uğratırsın vücudu.
Sonraki soruya geçiyorum. Yağları kasa çevirebilir miyiz? Efsanesi.
<laughs> Yağ arkadaşlar asla kasa dönüşmez. Yağlar vücutta enerjiye dönüşüyor. Enerji yoluyla vücuttan atılıyor. Yani yağın kasa dönüşmesi gibi bir olay yok yani. İmkansız öyle bir şey.
Sonraki soru.
İmkansız bile değil yani. Yok. Öyle bir şey olmaz.
Kendine ait bir marka kurma gibi bir düşüncen var mı?
Şu anda öyle bir düşüncem yok. Ama ileride neler gösterecek hayat bize bakalım.
Neden olmasın?
Yani bakalım. Neden olmasın? Şu an için öyle bir düşüncem yok ama.
Sonraki soru. Kollarım yirmi dokuz santim çıktı. üç ayda ne kadar hacim kazanabilirim max?
Yani üç ayda ne kadar hacim kazanırım? O şey yap, öngörülecek bir şey değil ya. üç ayda hani kimse diyemez üç ayda sana koluna beş santim ekleyeceğim, üç ayda on santim ekleyeceğim. Öyle bir şey, net bir cevabı yok yani. Sen
Bence abi spora üç aylık da bakmamaları gerekiyor. üç ay, beş ay.
tabii yani aynen öyle. Bu spora yani üç ay yapayım da ben vücut yapayım, kalayım böyle diye bir şey yok. Hani uzun süreli düşünmek lazım. üç ay gittim spora, kolum benim oldu otuz beş santim. Tamam bırakayım, hop ne olacak sonra? iki ay sonra gene otuz santim kolun. Antrenman yapmayacağım, beslenmeyeceğim. Yani uzun süreli bakmak lazım buna.
Evet, sonraki soruya geçiyorum. YouTube dışında yaptığım bir mesleğin var mı veya önceki mesleğin neydi?
YouTube dışında yaptığım başka bir mesleğim. Yani YouTube, aslında YouTube'u meslek olarak ne bileyim söylenemez ya şu an.
Şu an hobi olarak.
Şu an ha, hobi olarak ne bileyim insanları biraz bilgilendirmek amaçlı. Hem keyif alıyorum. Bu aralar çok video çekemiyorum. İsyandasınız biliyorum ama yani spor aslında şu anki mesleğim. Özel ders verdiğim birkaç kişi var. Onlarla ilgileniyorum. O şekilde spor dışında yani YouTube'u bir meslek olarak şu an için görmüyorum yani.
Tamam. Sonraki soru. Boyun kaç santim abi? Efsanelerden.
Boyum doksan iki doksan üç, bir doksan iki bir doksan üç civarı.
Geçtim. Şu an kaç kilosun abi demiş.
Şu an güncel kilom yüz iki falan.
Spordan önce, spordan sonra hayatında neler değişti?
Çöp. Spordan önce zaten spordan önceki halim var galiba evde. Birkaç tane dijital ortamda çok yok da evde bulursam koyacağım koyacağım diyorum, koyamıyorum ama spora ilk başladığım zamanlarım var. Çok zayıf bir insandım arkadaşlar. Zaten daha önce de söylemiştim bunu. Çok şey değişti ya. Özgüvenim arttı, insanların bana bakış açısı değişti. Çevremden tepkiler değişti. Ne bileyim, hatta hani hayata bakış açım bile değişti yani. Yani spor aslında insana harbi böyle hayatına senin disiplin veriyor ya. Böyle bir düzen getiriyor. Planlama getiriyor. Ona göre hareket etmeye başlıyorsun. Spor çok şey katıyor insana diyebilirim yani kısaca.
Görüntünle birlikte hayatın da değişiyor abi bir yandan.
Tabii değişiyor.
Kesinlikle bence tutulması gereken bir spor.
Çok değişiyor yani.
Sonraki soruya geçiyorum. Sence kadınlarda kas konusunda ne düşünüyorsun? Bu arada seviliyorsun demiş.
Teşekkür ediyorum. Siz de çok seviliyorsunuz. Kadınlarda kas konusunda bana göre bir kadın birazcık böyle zarif olması gerekiyor. Yani böyle kaslı şey kadınlar, tabii ki saygım var herkese. Ee, çok büyük emekler veriyorlar o görüntüye ulaşmak için. Onlarınki de bir sevda ama benim kendimce bir bayandan nasıl göründüğüyle ilgili bir soru bu. Yani bu sorunun
Yani kadınlarda kas olması hakkında, kadınlarda kas olsa ama tabii nasıl kas? Şimdi bir kas var, kas var.
nasıl kas? Yani bodybuilding mi? mister Olympia'ya katılan kadınlar var mesela. Onlar gibi mi yoksa hafif böyle güzel squatlı bir kalça, güzel şekillenmiş bir kalça.
Şekilli bir vücut mu yoksa gerçekten damarlı bir kol mu yani?
Evet, şekilli bir vücut mu yoksa hard bodybuilding mi?
Fark ediyor.
Benim tercihim şekilli, daha böyle hatları olan bir vücut. Daha hoş geliyor bana diyeyim.
Tamam. Sonraki soru.
Evet.
Sabahtan akşama kadar ne yiyorsun?
Sabahtan akşama kadar ne yiyorum? Hemen söyleyeyim size. Sabah uyanıyorum arkadaşlar. on iki tane yumurtam var şu an. İkisi tam oluyor. on tanesi beyaz oluyor. yüz yüz elli gram arası yulaf yiyorum sabah. İşte yanında bir kahve. Sonra gün içinde yaklaşık dört yüz beş yüz gram çiğ ağırlığı basmati pirinç yiyorum. Akşama kadar onu öğünlerime bölüyorum. Ee, et ürünleri işte. Bir öğünümde balık yiyorum. Ya ben her öğün farklı da olmayabiliyor. Bazı günler bütün gün tavuk yiyorum. Bazı günler değiştiriyorum. Tavuk, hindi, kırmızı et, işte kıyma, balık.
Keyfe göre.
Aynen. Yani almam gereken şey neyse kalori, protein, karbonhidrat, yağ oranı, onları hesaplayıp ona göre elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum.
Sonraki soru. Yarışmalara katılmayı düşünüyor musun?
Tabii.
Demiş.
Yarışmaya katılmayı düşünüyorum. Ee, şu Türkiye'deki yarışma iptal olduktan sonra birazcık canım sıkıldı. Hayatımda ilk defa bir yarışmaya katılacaktım. <laughs> O da iptal oldu, nasip olmadı. Sağlık olsun, vardır bir hayır bunda da. Şimdi hedefimizi yurt dışına çevirdik. İnşallah yurt dışında güzel şeyler başarmayı deneyeceğiz. Yarışma yapacağım yani. Hem de bayağı bir yarışma yapacağım gibi gözüküyor.
Bir şeyler gelecek yani.
Gelecek, gelecek.
Tamam. Sonraki soru. Kaç doğumlusun kral demiş.
doksan iki doğumluyum.
Geçiyorum. Yağız sormuş. Spora yeni başlayanlara önerin ne demiş.
Spora yeni başlayanlara önerim. Ee, disiplinli olun, planlı olun.
Düzenli olun, uyku saatlerinizi düzene sokun, beslenmenizi düzene sokun, antrenmanınızı düzene sokun. Yani kısaca spora başladığınızda eğer bir değişim istiyorsanız hayatınıza bir düzen getirmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi çok sorulan bir soruya geçiyorum abi.
Evet.
Shredded Brothers'larla küs müsün diye bir soru var.
Yok, Shredded Brothers'larla niye küseyim abi? Hep bu soruyu soruyor. Tabii ki küs değilim. Önceden Göktürk'te oturuyorum, be, oturuyordum. Yani dip dibeydik, beraberdik. Şu an Küçükçekmece'deyim, ailemin yanındayım. O yüzden aramızda mesafe var. Evde anneannem var, annem var, pandemi olayları var. Çok sağa sola gidip ne bileyim böyle gezemiyorum, takılamıyorum. Aramızda herhangi bir küslük yok.
Bu soruya da çok sorulduğu için aldık zaten, açıklık getirmek için.
Aynen aynen.
Küs.
Yok öyle bir küslük yok arkadaşlar. Hepsiyle hala telefonda görüşüyoruz, konuşuyoruz. Bir küslük yok.
Sonraki soru. Nasıl kilo aldın? Lütfen cevap ver ama açıklayıcı olsun demiş.
Yani nasıl kilo aldım? İşte dediğim gibi arkadaşlar, almam yani ektomorf bir vücut tipim var. Bunu daha önce de söylemiştim. Almam gereken kalorinin üstüne çıktım. Yani yedim, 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 yedim. altı öğün, yedi öğün, sekiz öğün. Yani yemem gerekenden fazlasını yedim. Yani yemek kilo almanın ana olayı yemek yani. Yemek yerseniz almanız gereken, kilo almak istiyorsanız almanız gereken kaloriden daha yüksek kalori alacaksınız. Vücudunuz kilo alsın.
Bununla ilgili de videom vardı.
Sen eğer alman gereken kaloriyi almayıp bir de gidip antrenmanını yaparsan, antrenmanını zaten bir kalori kaybı yaşıyorsun. Bir de gerekli kaloriyi almıyorsun vücuduna, ne oluyor? Vücut kilo almıyor. Daha çok zayıflıyorsun. Yemek yani arkadaşlar, yemek. Bu işin, sporun ana olayı yemek. Ne kadar vücuduna yemek yersen o kadar, yani vücuduna sen ne sokarsan o oluyorsun. Ben kısaca, kısaca bunu söyleyeyim.
Ben de katılıyorum abi sana. Ne zamandır spor yapıyorsun? Nasıl geliştirdin kendini demiş.
Benzer aslında sorular. Nasıl geliştirdin, nasıl kilo aldın?
Yani yaparak.
Çalıştım arkadaşlar, çok çalıştım. Harbiden yani salonun kapalı olduğu günlerde bile ben hocamdan anahtarı gidip spora girip bayram seyran dinlemeden çalışıyordum. Antrenmanımı yapıyordum. Yemeğimi yanımda taşıyordum. Antrenmandan çıkıp yemeğimi yiyordum.
Hala da taşıyorsun yemeğini.
Hala da taşıyorum ha, bak kap orada.
Evet.
<laughs> Biraz önce yedim yemeğimi mesela. Yani işte düzenli uyku, düzenli beslenme, düzenli antrenman, bunlar gelişmedeki en büyük faktörler.
Sonraki soru. Bu sporu meslek edinmek isteyen gençlere tavsiyen nedir?
Araştırın, öğrenin, sorun. Yani ne bileyim şey yapmayın yani. Bu sporda bir de böyle egolu ol, hani egolu olmayacaksınız arkadaşlar. Ben iyi biliyorum, ben çok biliyorum, ben her şeyi biliyorum. Ben on iki yıldır spor yapıyorum. O kadar daha çok belki bilmediğim, öğrenmediğim şey belki değil. O kadar daha çok öğrenmem gereken şeyler var ki. Sonu yok yani bunun. Araştırın. Dediğim gibi ne bileyim kitaplar okuyun bununla ilgili, seminerlere katılın, workshoplara katılın, okulunu okuyun. Kendinizi bu şekilde geliştirebilirsiniz.
Tamamdır. Sonraki soruya geçiyorum.
Evet.
Reis, nasıl daha hızlı yağ oranımızı azaltıp kilo veririz ve yanaklarımızı nasıl eritiriz? Seviliyorsun, kalp yapmış.
Şimdi kilo almanın tersi bir olay bu.
Evet.
Kilo alırken nasıl almamız gereken kaloriden daha fazla kalori alıyoruz vücudumuza kilo almak için. Ee, yağ yakımı yapmak için de kalori açığı oluşturmamız gerekiyor vücutta. Düzenli kardiyolarımızı yapacağız. Düzenli yine beslenmemizi yapacağız. Kötü beslenmeyeceğiz. Şekeri hayatımızdan çıkaracağız. Ee, kalori açığı yaratacağız vücudumuzda. Ee, size şöyle önerim var. Sabahları aç karnına kardiyo yapmanızı tavsiye ederim. Nabzınızı yükseltin. Kardiyoda nabız yükseldiği zaman vücutta yağ yakımı başlıyor. Bu şekilde yağlarınızdan kurtulabilirsiniz. Yani yine hepsi yani yanak, yana özel bir şey yok.
Yanakları sormuş bir de.
Yana özel hani ben yanağımdaki yağı eriteyim, kolumdaki yağı eriteyim diye bir şey yok yani. Komple vücuduna ne verirsen dediğim gibi o oluyorsun arkadaşlar.
Sonraki soruya geçiyorum o zaman. Ektomorflar üç öğün ile kilo alabilir mi?
Ektomorflar üç öğün ile Ektomorflar üç öğün ile kilo alabilir mi? Şimdi üç öğünde ne kadar yemek yediğine bağlı. Sen gün içinde yemen gereken şeyleri ister üç öğünde ye, ister beş öğüne böl. Yani o şekilde yine yani çok şey soru aslında, bunlar birbirine yakın soru yakın sorular aslında yani cevabı hep baktığında aynı kapıya çıkıyor.
Evet, benziyorlar ama kalori hesabı, giren kalori, çıkan kalori.
Evet. Aynen öyle. E, ama ektomorf sen ye. üç öğünle olacak iş değil bu yani. beş öğün ya, altı öğün yani üç, bir öğünde ne kadar yiyebilirsin ki maksimum? Ne kadar doldurabilirsin kendini? Öyle yapacağını üç öğüne, üç öğüne sıkıştıracağına yemen gerekeni böl. altı öğüne böl. Sık sık az az ye, sık sık ye ama. Ama yemen gerekeni de ye yani. Günde altı öğün ye, yedi öğün ye, sekiz öğün ye. Ye, ye olmuyor mu? dokuz, on, on bir. Göm abi göm. Yemek ye yani. üç öğünle üç öğünle zor. üç öğünde çünkü yani üç öğünün her öğününde o kadar almaz miden yani.
Evet.
Yiyemez.
Sonraki soru, gelecekteki planların ne diye bir soru sormuş.
Gelecekteki planlarım öncelikle tabii güzel bir kariyer istiyorum spor konusunda. Başarılar elde etmek istiyorum yarışma konusunda olsun. Şu an bayağı yarışmalara odaklandım. Hani kafamda, hedeflerimde yarışmalar var. I F B B Pro olmak istiyorum. Olimpiyaya katılmak istiyorum. Şu an hedeflerimde yarışmalara katılıp güzel dereceler elde edip puanları toplayıp I F B B Pro olup ondan sonra olimpiya sahnesinde bir defa çıkmak istiyorum yani.
Tamam, sonraki soruya geçiyorum. Ee, vücut geliştirmenin boya herhangi bir zararı var mı?
Yok öyle bir şey. Kesinlikle bir zararı yok. Hani vücut geliştirme yapayım, boyum kısaldı ya da kısa kaldı diye bir şey yok arkadaşlar. Boyunuzun uzamasına daha çok faydası var. Yani eklemleriniz sürekli hareket halinde olduğu için boyunuzu daha çok uzatır yani spor.
Bence yararı var abi.
Tabii.
Çünkü şey, dik de tutuyorsun kendini kaslardan.
Tabii tabii. Tabii.
İyi oluyor.
Tabii ki yararı var.
Sonraki soruya geçiyorum.
Evet.
Bir takipçinle antrenman videosu çekmeyi düşünüyor musun?
Düşünüyorum. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Her on bin takipçide, her on bin abonede, yani on bin, on bin, on binde bir takipçimle video çekeceğim arkadaşlar. Yani bu arada şunu söyleyeyim, artık bir zahmet bakıyorum hala yüzde seksen videoları izliyor, kanala abone olmuyor. Videoları beğenip abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Bu beni motive eder ve ben de size daha güzel, daha böyle istekli şekilde videolar çekeceğim. Abone olun. Her on bin abonede bir takipçimle video.
Tamamdır. Sonraki soru, Dirty bulk mı clean bulk mı demiş.
Benim tercihim clean bulk. Yani dirty bulk değil. Yine temiz yiyip yüksek kalorilerde clean bulk yapmayı tercih ediyorum ben.
Sonraki soru, bu fiziğe ulaşman kaç yıl aldı?
on iki yıldır yapıyorum spor.
üç beş ayda değil yani.
Yok, üç ayda değil. <laughs>
Sonraki soru, jinekomasti olup olmadığını nasıl anlarız?
Şöyle göğsünüzü sıkın arkadaşlar. Göğsünüzü sıktığınızda göğsünüzün ucunda böyle top şeklinde böyle bir yağlanma varsa eğer misket büyüklüğünde, demek ki bu daha da büyük olabilir. Jinekomasti olmuşsunuz demektir.
Sonraki soru, abi soru değil de bir before after'ı paylaşsan demiş.
Tamam. Koydum şu an altta before after'ı. Yani çok eski before after değil. İlk antrenman zamanlarımdan bir fotoğraf koyacağım. Bir de şu anki formumdan bir antrenmanla fotoğraf paylaşacağım.
Senin evde şınav çekerken gibi fotoğrafın vardı abi, çok eski, bana göstermiştin. Bence onu koyabilirsin.
Şınav mı?
Evet, şınav çekiyordun galiba. Bir fotoğraf. Çok incesin.
Öyle bir şey göster.
Şınav.
Aynen öyle bir şey hatırlıyorum ama. Belki ona benzer bir şeydi ama çok zayıftın. Onu bence koyabilirsin.
Hatırlayamadım, bakacağım. Koyacağım ama alta.
Bitti abi, sorular bu kadar.
Sorular bitti mi?
Bitti.
Arkadaşlar sorularımız aslında daha bir sürü soru var ama soruların çoğu birbirine benzediği için Sefa kardeşim onları eledi. Ben hiç soruları daha öncesinden görmedim. O abi dedi ben seçeceğim sana beğendiğim soruları orada cevaplarsın. Sefa kardeşime de teşekkür ediyorum. Yine kamera arkasında bizi yalnız bırakmadı. Bir tane kardeşim benim.
Ne demek abi, her zaman.
Espacio Coffee'ye çok teşekkür ediyorum. Çekim yapmamıza izin verdiği için. Burada gelip kahvenizi içebilirsiniz. Arada bana da denk gelebilirsiniz. Beraber de bir oturup kahve içeriz denk gelirsek. Hiç çekinmeyin yani. Bazı arkadaşlar yazıyor abi görüyorum yanına gelmeye çekiniyorum diye. Kesinlikle çekinmeyin arkadaşlar. Yani <laughs> ne olabilir ki, gelin. Hiç sıkıntı yok. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. Beni desteklemiş olursunuz. Bu benim motivasyonumu arttırır. Ben de size daha iyi videolar sunarım. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.